Efendim, herkese selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Güzel vatanım Türkiye'min başkenti Ankara'dan. Bizler bu akşam saat 23'te kendi YouTube kanalımızda canlı yayındayız. Sizler de bizlerle olmak isterseniz eğer saat 23'te kendi YouTube kanalımızda Ömer Hançeri ile canlı yayın programına bekliyorum tüm dostlarımızı. Yakın zamanda çıkarmış olduğum Zırzalı Sevda şiir kitabıma göstermiş olduğunuz ilgiye sonsuz şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Zırzalı sevda ile zırzalandı sevdalar, değil mi can dostlarım? Zırzanın ne olduğunu bilmeyen dostlarımız böyle bir açsınlar, baksınlar, merak etsinler, değil mi? Biz de o açıklamasını yapmayalım inşallah. Aşkın sahrasına düşmedim sanma, bu gönül işidir, büyük konuşma. Adını ömrüme kazırdım ama ırak kalışımın sebebi, sebebi sensin. Güneş doğar, ay gizlenir semada. Seni seven bir yürek var burada. Sevmiyorsan gönül koyma umuda. Yorgun bakışımın sebebi sensin. Kalem yazar, dil söylemez ağrıdan. Beyaz saçım ayıramam karadan. Safım diye herkes güler ardımdan, deli duruşumun sebebi, sebebi sensin. Hançeriyim yazdım düşü derinden, vazgeç deme, vazgeçemem yarimden. Abdal oldum, bade içtim serinden, aşık oluşumun sebebi, sebebi sensin. Güzel şiirler, güzel sözler, yüreğimize dokunan yüreğimizdeki fısıltılar. Bunların hepsini bu akşam saat 23'te kendi YouTube kanalımızda Ömer Hançeri ile Dünden Bugüne Şiir ve Türkü programında tüm dostlarımızla buluşturacağız inşallah. Pazartesi, Perşembe günleri saat 23'te canlı yayınımız var can dostlarım. Katıl butonuna katılmak isteyen dostlarımız lütfen katıl butonuna katılabilirler. İştirakçilerimizden böyle nezaketli, böyle güzel bir yolculukta bizlerle olmalarını isteriz elbette biz de. Hepinizi çok seviyorum, saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Saat 23'te buluşmak umuduyla sakın ha sakın unutmayın. Selametle.